Selamünaleyküm dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün sizlerle Alman İmparatorluğu videomuzun ikinci bölümüyle devam etmekte bulunmaktayız. Geçen bölümü bir özetlemek gerekirse İngiltere bize ani bir savaş ilanında bulunmuştu. İngiltere'yi yenmiştik. Bunun üstüne Hollanda ve Belçika'yı alıp biraz da Belçika Kongosu, Nijerya, Britanya, Mısır Sudan'ı, doğrusu ismi artık Alman Sudan'ı oldu ve Güney Afrika Birliği gibi devletlere kukla devletimiz olarak almıştık. Ama İngiltere gördüğünüz gibi Fransa'yı ele geçirmişti ve bizi çok şaşırtmıştı. Rusya da koalisyon yemişti fakat Rusya İsveç'i ele, gele- ele geçirmeyi başardı. Şimdi videomuza geçelim. Evet, şimdi Yüce Mahkeme'yi bir tur yükseltelim. Bugün bu videoda İspanya ile müttefikliğimizi sürdürmek niyetindeyim. İttifakımız bin dokuz yüz kırk ikiye kadar devam ediyor. Son beş yıl kalmış. Vaa, İkinci Wilhelm öldü. Büyük Kaiser, Büyük İmparator ikinci. Wilhelm öldü ve yerine tahta altıncı Eugen geçti. altıncı Eugen yönetiminde iyi bir fetih, iyi fetihler yapacağımızı ümit ediyorum. Avusturya Macaristan'la savunma paktı. Ben de tam bunu diyecektim. Ateşkeslerimizin süresi doldu. İngiltere ve taraftarlarıyla. İlk önce amaçlarımı kademe kademe belirtirsem sevinirim. İlk önce şu küçük minik devlet Lüksemburg'la Lüksemburg'u tarihin tozlu sayfalarına gömmek istiyorum. Sonra bir sürü ekonomi yatırımı yapacağız. Bakarsanız Rusya'nın ekonomisine mesela. Rusya'nın ekonomisi beş yüz kırk iki, İngiltere'nin üç yüz doksan beş. Fransa zaten <laughs> öldü. Cesedini gömdük. Avusturya Macaristan üç yüz on üç, iki yüz kırk bir. Yani bizde ekonomide geçen tek devlet Rusya. Doğu'nun ayısı. Ve bizim onu da geçmemiz lazım. Başka? İngiltere tamam ekonomi olarak güçsüz olabilir ama hem vasallarıyla hem de nüfusuyla gerçekten çok güçlü bir ülke. İngiltere Amerika'ya karşı yüzde yetmiş dokuzluk bir yenilgiye sahip. Ama Amerika zaten savaşı Kanada'ya açmış. O yüzden bizi çok ilgilendirmiyor. Hemen o zaman Lüksemburg'un fethiyle başlayalım. Lüksemburg'a savaşımı ilan ediyorum. Hiçbir müttefik çağırmayacağım. Direkt dalalım. Çok güzel. Bu ordunun maksimumu kaç? Tamam. Bu ordu da böyle. yüzde yüzlük bir savaş zaferi skoruyla Lüksemburg'un tüm topraklarını alalım.
Asimilasyonlarımızı yapalım. Danışmanımız yokmuş. Bir tane danışman atayalım. İl bakımına azaltana vereceğim. Rusya ile rekabetimiz bitti ama ekler, merak etmeyin. Evet. Rusya ve Fransa rakipleri ekledi. Birleşik Krallık da rakipleri ekledi. Şimdi biz de onları ekleyelim. Fransa, Rusya ve dünya birincisi Birleşik Krallığı rakip olarak ekliyorum. Başkentimizi fullleyelim. Araştırmamız artık seksen nokta yedi oldu. Yüce Mahkemeyi yükseltelim. Piyade araştırmasını tamamladık. Ordumuzu yükseltelim. Şuradan bir kişilik daha ordu basalım. Yok, bu olmasın. Mekanize yani. Öyle. İspanya ile ittifaklığımız bitti. İspanya ile olan ittifaklığımızı yenileyelim. Ama ne oldu? Agresif genişleme mi? Bir bakalım. Müttefik olmamızı engelleyen şey ne? Evet, agresif genişleme. Hem de eksi kırk altı yiyoruz. Bunu nasıl düzelteceğiz? İspanya'dan bir teklif gelmesini bekleyeceğiz. Mecbur. Yapacak başka bir şey yok. Şurada ekonomiye yatırım maliyetine verdim. Medeniyet mirasından ordu geleneklerine verelim. İspanya ile müttefikliğimizi yeniledik. Şunu açalım. Evet. Bir kişilik bir ordu basacaktık. Bir türlü basamadık. Onu da oluşturalım. Birleştir. İkiye böl. Ordumuza bir general atalım. Yüce Mahkemeyi fullledik. Artık yatırımlarımıza başlayabiliriz. Ekonomi binalarına yatırım yapacağız. Neye yatırım yapabiliriz? Sondaj kulemiz var. Günlük kamp yerine mobilya atölyelerine yatırım yapabiliriz. on bir tane mobilya atölyesinin üretimine başladık. Almanya yaptığı, inşa ettiği her binadan, yaptığı her yatırımdan karşı, karşılığını almak istemekte ve bunun için gerektiği kadar çalışmaktadır dostlar. Elinden geldiğinin fazlasını yapmaktadır. Halkımız hiç şüphe duymasın. Ordunun reformasyonundan üçüncü seçeneği seçelim. Gözü kara çağına girmişiz. Portekiz'den bir savaş ilanı geldi. Portekiz'e bir bakalım. Portekiz ikinci İspanya Cumhuriyeti'ne savaş ilan etmiş. İspanya rahat alır diye düşünüyorum. O yüzden hiç savaş ordu göndermeyeceğim. Ordu basımı yapmayı planlıyorum ama şu alaylarımızı bir yükseltelim.
yirmi beş K'lık bir ordu basacağım şöyle. Ama biraz paramız biriksin. O zamana kadar Danimarka'yı fethedebiliriz. Danimarka'nın müttefiki kim? Müttefik yok. Çok güzel. Direkt alalım. Hiç beklemeyelim. Orduya verdiğimiz para tamam az olabilir. Danimarka'nın direkt başkenti Kopenhag'a elli bin kişilik ordumuzu gönderiyoruz. Çok kolay oldu. Sanırım ellerinde hazır bir ordu yokmuş. Yoksa en kötü devlet bile en azından on K orduyla bekler topraklarında. Şöyle İzlanda, Faroe Adaları, Grönland. Oraların da hepsi Danimarka toprağı. Oraları da alalım. Burada bir belki vasal serbest bırakabilirim. Buralarla çok isim ol-, çok işim olacağını düşünmüyorum. Zaten verimsiz topraklar. Alman İmparatorluğu orduları Grönland'a kadar girdi. Dünyanın en uç noktalarından Kuzey Kutbu'na bile giren bu ordu daha kimleri yenmesin. Evet, Norveç Finlandiya tarafından işgale uğruyor. Barış anlaşmamızı yapalım. Şöyle Danimarka'nın tamamını alıyorum. Kalanını vasal yapabilir miyim? Evet. Vasal yaptım. Dur, olmadı. Şöyle tamamını alalım. Vasal yapalım. Hükümeti iyi. Dinini değiştirelim. Savaş tazminatı ve bir sürü de altın alalım. Bence bu kadar yeter. Talepleri uygula. Çok güzel bir savaş. Evet. Bir vasalımız daha oldu dostlar. Şuradan kukla devletlerden Danimarka'nın verdiği şeyi en üste çekelim. Asimilasyon yapalım. Asgari akademimizi bir tur yükseltelim. Avantaj puanlarımızdan da ekonomiye yatırım maliyetine verelim. Dünya harikası. Oo, bir sürü dünya harikamız var. Hepsini inşa edelim. Bunların hepsi bize miras olarak geri dönecek. Malbork Kalesi, Reichstag. Çok güzel. Mevcut medeniyet mirasından tarımsal devrimi vereceğim. Avusturya Macaristan'da savunma paktımız sona erdi. İlişkilerimiz kötüleşmiş. Biz Sayın Avusturya İmparatoru üçüncü Balok'la arasında hiçbir sıkıntımız yok. İlişkilerimizin iyi olmasına önem göstermeliyiz. Bina inşa edelim. Şöyle.
on bir tane cam işleri fabrikasının inşasına başladık. Halkımız artık istediği, istediği fabrikada istediği gibi çalışabilecektir efendim. beş tane tuz madeni. üç tane de bronz madeni. Evet. Gelirimiz ilk geldiğimizde yirmi dukatın altındayken şu anda kırk, kırk yedi hatta kırk sekiz dukatlık kırk dokuz oldu. Neredeyse elli dukatlık bir gelire ulaştık. Bu da tabii ki iyi yönetimimizin bir göstergesidir. Şöyle fullleyelim. Ekonomi yatırım maliyetini. Amerika Kanada'yı ele geçirmiş. Rusya İskandinavya'da gerçekten tüm hakimiyeti kurmuş elinde. En büyük rakibimiz Rusya. Daha çok sömürge almalıyız. Onun için de Fransa'ya savaş ilan edebiliriz. Fransa'nın hiçbir sömürgesi daha isyan etmemiş. Hemen Fransa'nın sömürgelerini sağlayacağız ama önce ordu. Böyle medeniyet mirasından diplomatik kabiliyete verelim. Deneyimli generaller. Başkentimizi yükseltelim. Danışmanımız vefat etmiş. İki tane danışmanımız. Ekonomiye yatırım maliyeti ve aylık miras ve alan saldırısına daha çok verene vereceğim. Bizim istihdam gücümüz çok az. İnsan gücü yatırımı yapmalıyız. Bu kadar nüfus varken Alman İmparatorluğu'nun kudretli ordusunda savaşmak isteyecek kişi sayısı sadece otuz yedi. Saldırmazlık paktı imzaladık. Mirasımız çok az. Miras için miras binaları yönetimden anıt müze falan inşa etmeliyiz. Şu, şöyle müzeler inşa edelim. Bombardıman uçağı teknolojisini araştırdık. Alaylarımızı yükseltelim. Teknolojide ne durumdayız? Biz seksen teknoloji araştırmışız. En yakın rakiplerimiz yetmiş yedide. Onlar da orta tank kullanıyorken biz ağır tank kullanıyoruz. Mekanize piyade kullanıyoruz. Japon İmparatorluğu'ndan bir hediye gelmiş. Buradan üretim verimliliğine verelim. Generalimiz vefat etmiş. Yeni generalimiz. İki tane görev şerimiz var. Daha çok görev şeri oldu. Hepsini ben nasıl yapayım? Bir ittifak kurun görevi, danışman uzmanlığını geliştirin görevi, ekonomi yatırımı görevi ve medeniyet avantajları görevi.
Şöyle üretim verimliliğine. Danışmanımız, evet yeni danışman. Üretim verimliliğine veren danışman. Asgari akademiyi yükseltmek yerine insan gücü yatırımına devam edelim. Çok güzel. Maksimum istihdam gücümüz kırk üç bin kişiye ulaştı. Avusturya Macaristan Rusya ile savaşta. Rusya savaşı ilan etmiş. Avusturya Macaristan dayanabilir mi gerçekten bir fikrim yok. Savaşa Romanya da katılmış sanırım, evet. Avusturya Macaristan'ın altmış bin kişilik bir ordusunu gördüm ve Rusya'yı şu an işgal etmeye başladılar. Savaş ortada geçiyor. Bu savaştan elde edilecek sonuca göre diplomatik hareketlerimizi ona göre düzenleyebiliriz. yirmi beş K'lık bir ordu basımı dokuz, altı, beş, altı olsun dört. Şöyle paramız biraz daha biriksin. Şu parayı iki ile çarpacaksınız bir şey yaparken, ordu basarken. Şöyle yirmi beş kişilik bir ordu oluşturalım. yirmi beş K, yirmi beş bin. Elektrik santrali araştırmasını tamamladık. İspanya ile müttefikliğimiz sona erdi. Sevgi İspanya Portekiz'e yenilmiş. Hiç haberim bile yok. Ben hiç böyle düşünmezdim. Görseydim müttefikimize gerçekten destek olabilirdim. Neyse, İspanya bir defa daha savaş ilan ederse icabına bakarız Portekiz'in. Avantaj puanlarından başkent maksimum seviyesine vereceğim. O Rusya Avusturya Macaristan'ı yendi. Biz de geri kalan topraklara çökelim o zaman. Büyük balık küçük balığı yutar hoca. Saldırmazlık paktımız varmış. Ne zaman bitiyor? yetmiş dörtte bitiyor. Ee, çok var daha. İyi o zaman ne yapalım biz de? Osmanlı İmparatorluğu'na bak sen, Yunanistan ele geçirmiş. Biz de Cezayir'e savaş ilan edelim. Fransa güçsüz, sömürgeleri başsız kaldı. Rusya yok, Finlandiya'dan ittifak teklifi geldi, kabul ettim.
Şöyle savaşımızı ilan edelim. Kontrolü yapay zekaya bırakacağım. Hiç önemli bir savaş değil çünkü. Dikkate değer bir savaş gibi hiç gözükmüyor. Yapay zeka bile rahatça halleder, evet. Kukla devlet olarak alıyorum. Savaş tazminatı alıyorum. Altın alıyorum. Dinini değiştiriyorum. Hükümetini dönüştürüyorum. Her şeyi yapıyorum. Evet, sırada Fas var. Fas da bir Fransız sömürgesi. Ve biz bu sömürgeyi de alalım bakalım. Bunlardan alacağımız geliri bir de en yükseğe çektiğimizde gelirimizdeki artışı bir düşünsenize. Her şeyi yapalım. Altın alalım. Hop, imzaladım. Bu ülkeye de savaş ilan edelim. Ve son olsun, agresif genişlememiz yüzü geçecek yoksa. Bu devlet, hükümet değişikliği, savaş tazminatı ve bir sürü altın. Agresif genişlememiz artmış, artmamışken şu Fransız Sudan'ına da mı ağlatsak? Ateşkeşimi, ateşkesimiz varmış, söyleyemedim. Kimi alalım? Çad'ı. Ivory Coast. Oo, Ivory Coast'a bak sen. Hemen savaşımızı ilan edelim. Bir sürü toprak almış işte. Bizim vasalımız ol o zaman. Bu kadar toprak alacağına bizim vasalımız ol daha iyi. Afrika'daki en büyük sömürge imparatorluğu biz olacağız. Niye benim ordular ele geçmiyor? Nerede benim ordular? Ana topraklarını kurtarmakla meşgul. Oo, otuz iki kişilik bir Fransız ordusu ama çok rahat bir şekilde yenilgiye uğrattık. Gerçekten basitti. Paramız çok birikmiş. Avantaj puanlarından başkent maksimum seviyesinden yükseltelim. Askeri akademi ve general akademisini güçlendireceğim. Şöyle yükseltelim, evet.
Tüm müttefiklerimi mi çağırayım illa ya? Ben dedim kendiniz yaparsınız diye ama şöyle onaylayalım. Müttefiklerimiz de yardıma gelsin. Savaşı hemen bitirelim. Gerektiğinden uzun sürdü. Bizim ordular da toprak kaybediyor. <laughs> Allah Allah. Ve yüzde doksana ulaştık. Kukla devlet. Biraz bekleyelim. Agresif genişlememiz azalsın. Medeniyet şeyinden kriz çözümüne verdim bilerek. Şöyle yükseltelim. Şimdi yapabiliyor muyuz? Evet. Savaş tazminatı, hükümet değişikliği, din dönüşümü. Bir sürü altın alalım ve barış antlaşmasını imzaladık. Evet dostlar, bu bölümde ekonomi binalarımızı inşa ettik. Başkentimizi fullledik. General ve askeri akademimize yüksek yatırımlar yaptık ve Afrika'nın en büyük sömürge imparatorluğu olduk. Baksanıza şimdi, İngiltere mi dersiniz Afrika için? Fransa mı dersiniz? İtalya mı dersiniz yoksa koskoca Alman İmparatorluğunu mu örnek gösterirsiniz? Bu bölümlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.